Bakalım serum gidiyor mu? Evet, her şey yolunda görünüyor.
Aman Allah.
Ne olur bana kızma babacığım. İnan bana hiçbir şey böyle olsun istemezdim. İnan bana çok defa bırakmak istedim bu zehiri. Ama o beni bırakmadı babacığım. O beni bırakmadı.
Senden çok kendime kızıyorum aslında. Yıllarca sokaktaki pisliklerin, itlerin, yılanların peşinde koşmaktan kendi kızımı ihmal ettim. Ama o yılanlar gelip de benim kızıma, canıma dolanmaya kalktılar ya. Artık iş değişti. Artık sadece Başkomiser Kemal değil. Zeynep'in babası Başkomiser Kemal var karşılarında. Ve sana söz veriyorum kızım. En kısa zamanda seni bu zehire alıştıranları yakalayıp onlardan <laughs> bu gözyaşlarının hesabını soracağım.
Ve bir daha da beni yalnız bırakmayacaksın, değil mi babacığım?
Bugüne kadar tek yalnız olan sen değildin. Bundan sonra sen beni yalnız bırakmayacaksın.
Bırakmayacağım babacığım.
Ben kapının önündeyim Zeynep.
Tamam.
Kızım, kızım, kızım ne yaptılar sana? Ne yaptılar sana kızım?
Ne garip. Aynı soruyu ben de tam sana soracaktım. Ne yaptın kızımıza Neslihan?
Ne?
Hah. Şef. Gel otur şöyle. Durumu nasıl şef?
İyi, iyi. Her şey yeniden başlamak için bir neden arıyor sadece.
Ona bu nedeni en iyi sen verebilirsin şef.
Memoli, Cem, Tayfun, Eleni. Size bir an önce gidip o yılanları yakalamanızı ve sadece benim için değil, aynı benim gibi evlatları için acı çeken tüm ana babalar için onlara derslerini vermenizi emrediyorum.
Baş üstüne şef. Baş üstüne şef.
Hadi şimdi gidin evlerinize biraz dinlenin.
Biz burada seninle birlikte kalsaydık şef.
Memoli, anlamıyor musun hala? Burada çaresizce oturup kızımın iyileşmesini beklerken yalnızca sizin sokaklarda o it oğlu itlerin kıçlarına tekmeleri bastığınızı bilmek rahatlatacak içimi. Sizin burada işiniz yok. Sizin işiniz sokaklarda.
Baş üstüne şef.
Baş üstüne şef.
Hadi bakalım. Memoli,
Efendim şef.
Belgin Hanım niye gelmedi?
Belgin Hanım evde kalıp Zeynep için dua etmek istedi. Ama yarın mutlaka gelecek şef, merak etme.
Cem bekleyin abi.
Baba ya, biz hazır hastaneye gelmişken diyorum, şu senin bacağını bir pansuman daha yaptıralım değil mi?
Cem doğru diyor. Senin bacağını unuttuk.
Unutmadık unutmadık. Burada duruyor işte ya.
Cem komiserim doğru söylüyor komiserim. O kadar şeyden sonra yaranız açılmış olabilir değil mi?
Tayfun, sen yarın arşivdeki bütün evrakların tek tek fotokopilerini çekip ondan sonra da o evrakları tek tek yerine dizmek ister misin arşivde?
Ha anladım. Bence turp gibisiniz ve pansumana ihtiyacınız yok komiserim.
Aferin, çabuk öğreniyorsun. Ayrıca bu gecenin en sabaha göz kırpan saatinde de tentürdiyot kokusunu çekemeyeceğim abicim.
Cem, anlamadım. Tentürdiyot ne demek?
Tendürdiyot ne biliyor musun? Şimdi böyle şişenin içinde kırmızı olur. Yaranın üzerine dökersin böyle cos diye bir ses çıkar böyle. Acayip canı yanar insanın.
Ha ya diyor. <laughs> Anladım.
Ya işte öyle şey yani. Yani bu Memoli böyle pansumandan, tendürdiyottan falan acayip korkar biliyor musun? <laughs>
Ne kaynatıyorsunuz abicim siz burada?
Şey biz... Ben İstanbul'un görülmesi gereken tarihi turistik mekanlarını anlatıyordum değil mi? Dolmabahçe. Süper yani. Kesin görmen lazım.
Hadi abi hadi.
Evet.
Hadi abicim çabuk hadi.
Gel gel.
Ha, şurası pansuman odası değil mi?
Ne, pansuman odası mı?
<laughs> Yani seni canı gönülden tebrik ederim Emre'ciğim. Ben bu kadar tahmin edemezdim. <laughs>
Cem sen demek bana... Cem sen keşke hemşire hanıma acilin yerini sorsaydın abicim.
Niye baba?
Çünkü ben seni birazdan öyle bir döveceğim ki ağır yaralı olarak acile kaldırmak zorunda kalacaklar.
Ya ben ne dedim ki ben? Ya Eleni ya. Ben şimdi şu hastanenin arka kapısından kaçsam, sizin Yunanistan'a iltica etsem beni kabul ederler mi?
Ne?
Ya en azından iki ülkenin dostluğu kardeşliği adına yardım et beni şu adamdan kurtar ya.
Hadi gel, merak etme.
Bakın. Beni biriyle karıştırıyor olmalılar. Benim kocam öleli 20 yıldan fazla oldu diyorum. Size söylüyorum, anlamıyor musunuz?
Boşuna yorulmayın Belgin Hanım. Kendisi sağır ve dilsizdir.
Öyle mi?
Ama gözleri çok iyi görür. Tıpkı bizim gibi.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Bunlar Ne demek oluyor? Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz böyle kuzum?
Merhaba Belgin Hanım.
Mustafa Bey.
Hı hı. Çok uzun zaman oldu değil mi?
Az kalsın acayip yağmur yiyorduk ha.
Hı hı.
Olsun olsun komiserim yağsın. Öteki türlü de kuraklık oluyor biliyorsunuz.
Sen de haklısın aslında.
Bizim Yunanistan'dan çok az yağmur varmış.
Ha, o zaman bu soğuk ve yağışlı hava dalgası Balkanlardan gelmiyor demek ki.
Neden?
Çünkü Balkanlardan gelse o zaman Yunanistan'da da olması lazım. Orası da Balkan ülkesi değil mi?
Yani.
Ha, böyle bakarsan doğru tabii.
Yalnız akşam akşam bu meteorolojik geyik çok iyi oldu vallahi yani.
Geyik ne demek Memoli?
Ha, geyik demek bizim muhabbetlerimizin %80'i demek Eleni.
%80'i mi demek?
Ha, şimdi Tayfuncuğum. Şimdi sen bizim aramızda yeni olduğun için zamanla ortalamayı yakalayacaksın ama mesela biraz önce yaptığın kuraklık geyiği de hiç fena değil yani. <laughs>
Efendim komiserim?
Bu kapıyı da açmak ayrı, kapamak ayrı aktivite ya.
Ama babacığım ben sana hep söylüyorum yani. Hani şu kasapların kapısında olan boncuklu perdeler var ya. Ondan takalım diyorum şuraya ama sen dinlemiyorsun ki beni.
Aslında berberdekilerden taksak onlar daha renkli değil mi Cemcim? Böyle rengarenk ha?
O da olur.
Ha. Yani ben şimdi anladım ortalamanızın neden %80'i geçmediğini.
Heh, sonunda açıldı. Hadi içeri.
Hele şükür ya. Ya keşke Avni de burada olsaydı be. Ne biçim çay demlerdi bize değil mi?
Ha komiserim, Avni bana birkaç numara öğretmişti. İsterseniz çayı ben demleyeyim.
Tamam abicim geç.
Geç oldu Memoli, uyumak istiyorum.
Ama kafamızdakileri masanın üzerine döküp şöyle bir düşünmeden gözümüze uyku girmez ki.
Doğru.
Hem sen bana söz vermiştin yanımdan ayrılmayacaksın diye.
Tamam o zaman. Ben de gece burada kalırım.
Ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.